5 Kasım 2024. Amerika başkanlık seçimine bir haftadan az kaldı. Donald Trump ve Kamala Harris neredeyse baş başa gidiyor ve bu gidişat piyasalar üzerinde uzun zamandır etkili olmaya başladı. Sadece Amerika değil, tüm dünya bu seçimi yakından izliyor. Peki hangi sektörler seçim sonrası öne çıkacak? Seçimin kazananına göre doğru pozisyon almak için bu video senin için belirleyici olacak. Belirsizliğin sunduğu fırsatları yakından tanımak ve yatırımlarında akıllı stratejiler geliştirmek için bu videonun sana yardımcı olacağını düşünüyorum. Merhaba, ben Ceren. Bu kanalda yatırım, kişisel finans yönetimi ve girişim konularında içerikler üretiyorum. Henüz abone değilsen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Amerika başkanlık seçimleri sadece Amerika'nın değil, küresel piyasalardaki dengelerin de belirlendiği kritik bir süreç. Bu durum yatırımcılar için büyük bir fırsat ve aynı zamanda dikkatle ele alınması gereken bir risk anlamına geliyor. Bu yıl seçimin yarattığı belirsizlik diğer küresel risklerle de birleşiyor. Orta Doğu'da İran-İsrail arasında yaşanan savaş gerilimi, enerji piyasalarındaki kırılganlık, altın fiyatı, petrol arzı ve Amerikan tahvilleri üzerinde baskı yaratıyor. Bu gelişmeler Amerikan borsalarını da doğrudan etkiliyor ve para akışını yeniden şekillendiriyor. Böyle bir ortam doğru stratejiyle hareket eden yatırımcılar için büyük fırsatlar barındırıyor olabilir. İşte bu videoda 2024 Amerikan başkanlık seçiminin potansiyel sonuçlarına göre öne çıkacak sektörleri ve bu sektörlerde öne çıkan ETF ve hisseleri konuşacağız. Seçim atmosferinin getirdiği belirsizlik senin için altın değerinde bir fırsat yaratıyor olabilir. Şimdi hazırsan başlıyoruz. Seçim dönemindeki belirsizlik her zamankinden çok daha fazla hissediliyor ve bu da doğrudan piyasaların nabzını tutuyor. Amerikan başkanlık seçimlerinin her zaman piyasalarda bir dalgalanma yarattığını biliriz. Ancak bu yıl seçim belirsizliğine resesyon beklentilerinin de eşlik etmesi ve faiz indirme politikalarıyla birleşince yatırımcılar arasında daha büyük bir tedirginlik yarattı diyebiliriz. Bu tedirginlik de özellikle kısa vadeli pozisyonlarda piyasalara yansıyor. Bir yandan seçim anketleri piyasaları etkilerken diğer yandan anketlerdeki çelişkiler de belirsizliği arttırıyor. Son seçim anketlerine göre Harris ve Trump arasındaki oylar neredeyse başa baş gidiyor. Trump, Harris'in sadece 0.2 puan önünde gözüküyor. 21 Temmuz tarihinde Biden adaylıktan çekildiğini açıkladığında Donald Trump, Biden'ın 3.1 puan önündeydi. Daha sonra Harris arayı hızla kapatıp öne geçtiği bir performans sergiledi. Fakat son haftaya girildiğinde Trump arayı kapatmış ve öne geçmiş görünüyor. Swing state denilen ve seçim sonucunu belirlemede kritik bir rol oynayan Arizona, Nevada, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Kuzey Carolina ve Georgia gibi eyaletlerde de anket sonuçlarının başa baş gittiğini görüyoruz. Tabii geçmiş seçimlerde anketlerin yanılma payının da yüksek olduğunu belirtmem gerekiyor. Bir de bahis oranlarına bakalım. Bahis oranlarına göre ise Trump açık ara önde görülüyor. Bahislere göre Trump tam 23 puan önde şu anda. Bahis oranlarının da manipüle edilebileceği gerçeğini göz önünde bulundurmak gerek tabii. İşte bu belirsiz durum piyasaları tedirgin ederken yatırımcılar da bir sonraki adımı hesaplamaya çalışırken piyasa volatilitesi de artıyor. Piyasalar bir yandan düşen enflasyon ve işsizlik verileriyle faiz indirimini fiyatlamaya çalışırken ve riskli varlıklara yönelmeye çalışırken bir yandan bu seçim belirsizliği yatırımcıları daha temkinli davranmaya itiyor. Özellikle gelecekteki kazanç fırsatlarını da kaçırmak istemeyenler yeni stratejilerle pozisyon alıyor. Seçimle birlikte altın ve Amerikan tahvili gibi güvenli yatırım olarak görülen yatırım araçlarına bir kayma görüyoruz. Bunun bir diğer etkisi de küresel olaylar tabii. Bu belirsizlik döneminde hangi sektörlerin kazanan olacağını belirlemek oldukça önemli bir strateji. Biz de seçim sonucuna hazırlık yapmak için sektörlerin nasıl etkileneceğine ve fırsatlara yakından bakacağız. Çünkü seçim sonrası doğru pozisyonlar için iyi bir sıçrama olabilir. Bu videoda geçen hiçbir yatırım aracının bir yatırım tavsiyesi olmadığını, yatırım yapmadan önce kendi araştırmanızı yapmanız gerektiğini önemli ve hassasiyetle hatırlatıyorum. Şimdi gelin potansiyel seçim sonuçlarına göre öne çıkacak sektörler ve yatırım araçları hangisi olacak onlara bir bakalım. Son dönemde enerji, endüstri ve teknoloji sektörleri dikkat çekici getiriler getirdi. Seçim belirsizliği ve küresel gelişmeler bu sektörlerin önümüzdeki dönemdeki performansları üzerinde belirleyici olacak. Özellikle enerji sektörü geçtiğimiz aylarda %10.03'lük bir getiriyle en yüksek performansa sahip. Endüstri sektörü %7.91'lik ve teknoloji sektörü de %6.10'luk bir performans sergileyerek yatırımcılar için cazip duruma gelmiş konumda. Ancak bu sektörlerin seçim sonrasındaki performansı başkanlık yarışının kazananına göre değişkenlik gösteriyor olabilir. Bu durumda Trump ve Harris'in başkanlık döneminde hangi sektörlerin öne çıkacağına biraz daha yakından bakalım. Eğer Kamala Harris başkanlık koltuğuna oturursa teknoloji, alternatif enerji ve altyapı sektörlerinin öne çıkması bekleniyor. Harris, teknoloji sektörüne yakınlığı ve Kaliforniya'daki yakın bağlantılarıyla da biliniyor. Bu bağlamda teknoloji sektörüne olan desteğin sürmesi ve dijitalleşme ile inovasyonun teşvik edilmesi olası senaryolar arasında. Teknoloji sektörüne ETF'ler üzerinden yatırım yapmak için en çok bilinen Nasdaq 100 endeksini takip eden QQQ ETF'ini değerlendirebilirsiniz. Apple, Microsoft ve Nvidia gibi dev teknoloji şirketleri bu ETF'in içinde yer alıyor. Bir diğer ETF ise XLK olabilir. Bu ETF de Amerika teknoloji sektöründeki öne çıkan şirketlere yatırım yapan bir ETF. Portföyünde yine Apple, Microsoft, Visa gibi büyük teknoloji firmaları bulunuyor. Alternatif enerji ise Harris'in bir diğer odaklandığı alan. Biden yönetiminin başlattığı enflasyon azaltma yasası ve temiz enerji yatırımları Harris yönetiminde daha da hız kazanabilir. Özellikle yenilenebilir enerji üretimi ve temiz enerji altyapısındaki gelişmeler solar ve rüzgar enerjisi sektörlerini yatırımcılar için cazip hale getiriyor olabilir. Harris'in uygulaması muhtemel bu politikalarla öne çıkacak ETF'lerden de bahsedelim. iShares Global Clean Energy ETF bu alanda öne çıkan ETF olarak değerlendirilebilir. Portföyünde First Solar ve Enphase Energy gibi hisseleri barındırıyor. Bir diğer öne çıkan ETF ise Invesco Solar ETF. Solar enerji odaklı bu ETF özellikle güneş enerjisi alanında yapılan yatırımlar için firmalara güçlü bir potansiyel sağlıyor olabilir. Bu alanda öne çıkacak hisselere baktığımızda First Solar şirketini görüyoruz. Solar panel üreticisi First Solar, Harris'in başkanlık koltuğuna oturması durumunda sağlanacak teşviklerle büyüme potansiyeline sahip bir şirket. İkinci olarak ise NextEra Enerji'yi görüyoruz. Bu da yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapan bir diğer şirket. NextEra Enerji, rüzgar ve güneş enerjisi alanında yatırımlarıyla öne çıkıyor. Ayrıca Harris döneminde altyapı yatırımlarının da artması bekleniyor. Özellikle elektrik enerjisi altyapı şebekesinin güçlendirilmesi altyapı sektöründe ciddi fırsatlar yaratabilir. Şimdi gelelim Trump yönetiminde öne çıkacak sektörler hangileri, onları bulmaya. Donald Trump'ın seçimi kazanması durumunda öne çıkacak sektörlere baktığımızda ilk olarak savunma ve havacılık sektörünü görüyoruz. Trump'ın askeri harcamaları artırmaya yönelik geçmiş dönem politikaları ve modern bir ordu vurgusu özellikle savunma sanayi şirketleri üzerinde büyük bir fırsat yaratıyor olabilir. Trump önceki yönetiminde savunma bütçesini önemli oranda arttırmıştı ve bu eğilimin bu yönetimde de devam etmesi bekleniyor. Finans sektörü de Trump'ın desteklemesi beklenen sektörlerden biri. İlk başkanlık döneminde bankaların üzerindeki regülasyonu hafifletmişti. Bu yaklaşımı devam ettirmesi finans kuruluşlarının daha yüksek kar elde etmesini sağlayabilir. Özellikle büyük bankalar ve yatırım şirketleri Trump döneminde rahatlayabilir ve yatırımcılar için çekici hale gelebilir. Son olarak inşaat ve mühendislik sektörü de Trump döneminde ivme kazanabilir. Trump'ın federal arazilerde yeni şehirler kurma ve büyük altyapı projelerine hız verme vaatleri inşaat şirketlerinde uzun vadeli projeler sunma fırsatları barındırıyor. Altyapı geliştirme alanındaki kolaylaştırıcı düzenlemeler bu sektörün büyümesini destekleyebilir. Trump ile Biden arasındaki yarış devam ederken, Trump da farkı oldukça açmışken, Trump'ın başkan olduğu durumda öne çıkacak sektörlerle alakalı ve hatta yatırım araçlarıyla alakalı kapsamlı bir içerik oluşturmuştum. Şimdi oradan bir bölümü size kesit olarak sunmak istiyorum. Trump'ın başkan olması durumunda bazı sektörlerde önemli ayrışmalar görebiliriz. Enerji sektörü bu durumdan olumlu şekilde etkilenebilir. Fakat hangi enerji? Trump'ın enerji politikaları fosil yakıt endüstrisine yönelik destekleyici politikalar içermişti geçmişte. Suikast haberinden sonra yeşil enerji hisselerinin düşüşündeki muhtemel sebep Trump'ın yeşil enerji destekçisi olmaması, bunun yerine geleneksel enerjiyi yani petrolden yana olması olarak düşünülebilir. Bu alanda bakıldığında ExxonMobil, Chevron gibi büyük enerji şirketleri de bu politikalarla güçlenebilir. Bu alana ETF üzerinden yatırım yapmak istiyorum derseniz de XLE ETF'ini inceleyebilirsiniz. Bir diğer olumlu etkilenmesi beklenen sektör finans sektörü. Bankacılık ve finans alanında yapılacak düzenlemeler, regülasyonların azaltılması gibi konular bu sektöre olumlu yansıyacaktır. Ticaretin desteklenmesi de beklenen ortamda ek ticari krediler, teşviklerin olması gibi konular öne çıkıyor olabilir. Bu durumda Goldman Sachs, JP Morgan gibi büyük bankalar bu durumdan olumlu etkilenebilir. Yine ben tekil hisse satın almak istemiyorum, bir ETF üzerinden yatırım yapmak istiyorum derseniz bu alanda XLF ETF'ini de tercih edebilir, bir araştırabilirsiniz. Öne çıkması beklenen bir diğer sektör de savunma ve havacılık sektörü. Trump'ın başkanlık yarışını kazanmasıyla birlikte silah endüstrisinde bir zayıflama görebiliriz. Fakat bununla birlikte savunma sektöründe de bir kayda değer bir yükseliş bekleyebiliriz. ETF üzerinden yatırım yapmayı tercih ederseniz inceleyebileceğiniz iki ETF önereyim. Bir tanesi ITA ve diğeri de XAR. Bir diğer sektörde teknoloji sektörü olarak bahsedebiliriz. Teknoloji şirketleri Trump'ın vergi indirimleri ve iş dünyası yanlısı politikalarıyla olumlu etkilenebilir. Tesla, Microsoft gibi dünya devi teknoloji şirketlerini bu alanda faydalanacak şirketler olarak sayabiliriz. Özellikle Elon Musk'ın Donald Trump'ı açıkça desteklediği ve onun politikalarını beğendiğini ifade etmesinin ardından Elon Musk'ın şirketlerine biraz daha yakından incelemek önemli olabilir, önemli fırsatlar içeriği olabilir. Donald Trump'ın özellikle son dönemlerde kripto konusunda olumlu görüşlerini açıklaması, kripto konferanslarında konuşmacı olarak yer alması bu alanda önemli işaretler barındırıyor olabilir. Özellikle suikastin ardından Bitcoin fiyatının 65 binlere dayanması da bazı ipuçları barındırıyor olabilir. Yakından izlemekte ve bu konuları araştırmakta bir fayda var. İpuçlarını takip etmekte fayda olabilir.
Bence Warren Buffett
Bu arada Buffett'ın yönettiği Berkshire Hathaway şirketinin sahip olduğu hisselere de bir bakmakta fayda var. Çünkü Warren Buffett'ın sahip olduğu hisseler arasında Chevron gibi, Occidental Petroleum gibi, American Express, Bank of America, Moody's, Citigroup gibi öne çıkan, az evvel bahsettiğim sektörleri içeren şirketler yer alıyor. Bu videonun başında Amerikan seçim döngülerinden bahsetmiş ve seçim sonrası genel borsa yönlerinin ay ay istatistiki verilerini sunmuştum. Seçim sonraki süreci genel olarak da öğrenmek isterseniz bu kapsamlı içeriğin linkini de açıklamalar kısmına ekliyorum. İlgilenirseniz bakabilirsiniz. Adayların potansiyel başkanlık durumlarında hangi sektörlerin öne çıkacağını tek tek konuşmuştuk. Bir de her ikisinin kazanması durumunda öne çıkacak bir sektör var. Konut inşaatı sektörü. Başkanlık döneminde hangi aday kazanırsa kazansın, konut inşaatı sektörü önümüzdeki dönemde öne çıkacak alanlar olarak göze çarpıyor. Kamala Harris konut projelerini desteklerken ve daha fazla sosyal konut inşa etmek için vaatler sıralarken Donald Trump ise gayrimenkul ve inşaat sektörünü kolaylaştıracak düzenlemelere ağırlık vereceğinden bahsediyor. Bu iki farklı yaklaşım nihayetinde konut sektörünü öne çıkartıyor. Harris'in önerdiği politikalar arasında düşük gelirli ailelere yönelik konut projeleri, yardımlar ve uygun kredi planları yer alıyor. Bu tür teşvikler konut talebini artırarak özellikle sosyal konut projelerini ve orta gelirli ailelere yönelik konut yapımı üzerine olumlu etkiler taşıyor olabilir. Öte yandan Trump'ın sektörü destekleyen politikaları, imar ve ruhsat süreçlerini hızlandırmayı, inşaat projelerinin önündeki bürokratik engelleri azaltmayı hedefliyor. Bu yaklaşım özellikle özel sektör projelerinde ve büyük ölçekli gayrimenkul yatırımlarını öne çıkartıyor. Başkanlık seçimleri sonrasında konut projelerinde olumlu yaklaşımlar öne çıkarken bu alanda yatırım yapmayı düşünen yatırımcılar için de birkaç ETF'ten bahsetmek istiyorum. İlk bahsedeceğim ETF ITB. Amerika'daki en büyük ev inşaat şirketlerinden oluşan bu ETF konut sektörü üzerine yoğunlaşmış durumda. İçerisinde D.R. Horton, Lennar ve NVR gibi şirketleri barındırıyor. Bir diğer bahsedeceğim ETF de XHB, İnşaat ve konut sektörüne yönelik olarak geniş bir portföy sunan bu ETF, ev inşaat firmalarından konut malzemeleri sağlayıcılarına kadar farklı alanlarda faaliyet gösteren şirketlerden oluşuyor. Öne çıkacak hisselere de bir bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük ev inşaat şirketlerinden biri olan D.R. Horton, özellikle Uygun fiyatlı konut yapımıyla biliniyor. Harris'in sosyal konut projeleri ve Trump'ın hızlandırılmış imar düzenlemeleri konut talebinin artmasını sağlayabilir. Bu da bu şirkete yansıyabilir. Bir diğer bahsedeceğim şirket ise Lennar Corporation. Lennar geniş bir konut yelpazesi sunmasıyla biliniyor ve farklı müşteri segmentlerine hitap ediyor. Bu nedenle Harris'in ve Trump'ın vaatleriyle de doğrudan ilişkili kabul edebiliriz. Bahsetmek istediğim üçüncü şirket ise Home Depot. Konut inşaatındaki canlılık, inşaat malzemesi ve donanım sağlayıcılarının da öne çıkmasını sağlayacaktır. Home Depot, konut projelerinin artmasıyla talep görecek ürünleriyle sektörün büyümesinden faydalanabilir. Burada bahsettiğim hisse ve ETF'lerin adil değer analizlerini ve detaylı incelemelerini Investing Pro üzerinden yapabilirsiniz. Investing Pro'ya bu kanalın izleyicilerine özel avantajlı fiyatlardan sahip olabilmeniz için linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Seçim dönemi birçok yatırımcı için belirsizlik ve risklerle dolu gibi görünse de içinde birçok fırsat barındırıyor olabilir. Unutmayın, bu içerikte bahsettiğimiz sektörler ve ETF ve şirketler başkan adaylarının vaatlerine ve bu vaatlerle öne çıkacak sektörlere dayanıyor. Başkanlık koltuğuna oturduktan sonra başkan adayları vaatlerinden vazgeçebilir, proje süreçlerini erteleyebilir veya farklı konuları önceliklendirebilir. Yatırımcılar yatırımlarını yapmadan önce bu riskleri de hesaplamaları gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca bu süreçte yatırımcılar için en önemli iki konu Amerikan başkanlık seçimleriyle birlikte küresel gelişmeleri de yakından takip etmeleri olacak. Gelişmeleri yakından takip edenler için bu süreç çok önemli kazanç fırsatları sunuyor olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.